Erkeğin dışarıda yatmasını, evinin dışında yatmasını asla ve asla kabul etmem. Kol kırılır yer içinde.
Sen telefon açıp da kocana eve gel dedin mi?
Levent Kırca. Peki Levent.
Soruyorum sana. Sen bana telefon...
Kovmadım ki geldi.
Sen benim tiyatromu kapattın. Sahnede komiklik yapıyorsun diye. Sen benim sahnede komiklik yapıyorsun diye full giden oyunumu kapattın, yürüdün gittin. Ben ya, Pino köpeği miyim o gece senin arkandan eve geleceğim? Benim onurum yok mu?
Çılgına dönmüş gibiydi.
Yani sen kocan sahnede komiklik yaptı diye kocanı boşamadın mı?
Sizlerden tek rica ediyorum.
Boşanma davasını sen açmadın mı? Sen aç. Sebep ne? Levent al birine vur ötekine de sahnede laubalilik yaptı, saygısızlık yaptı, komiklik yaptı. Bunun cezası benim yuvamın yıkılması mıdır? Benim suçum bu mudur? Sahnede komiklik yapmasıdır. Velev ki ben bunu yapmış olsam bile. Benim suçum bu mudur? Sen bundan dolayı açmadın mı boşanma davası? Var mı? Kumar oynadın, paramı kumarda kaybettin diyebilir misin? Çapkınlık yaptın, bir kadınla beraber oldun diyebilir misin? Sen ayyaşsın, alkoliksin, morfinmansın diyebilir misin? Sen sahtekarsın, hırsızsın diyebilir misin? Bana yüz kızartıcı bir ithamda bulunabilir misin?
Asla.
Hayır, ne yaptım ben sahnede komiklik yaptığım için mi beni boşadın?
Sadece o değil de oyunda teknik aksaklıklar da vardı.
Ne peki? Teknik aksaklık yüzünden mi beni boşadın?